Sütün sağlıklı yolculuğu. 2011 yılında kurulan Tire Özbirlik Gıda Süt ve Süt Ürünleri, yıllardır taze gıda tedarikçisi olarak sizlerin güveniyle faaliyetlerini sürdürmektedir. Ulusal zincir mağazalara, yerel zincir mağazalara, geleneksel mağaza noktalarına doğrudan satış, pazarlama ve dağıtıcı olarak gıda tedariği hizmeti vermektedir. Yılların verdiği tecrübeyle dağıtım organizasyonunu kesintisiz ve sorunsuz sürdürüyoruz. Markaların ürünlerini son tüketiciye ulaşıncaya kadar tazeliğini korumak ve ulaştırmak ilkesiyle çalışıyoruz. Tire Özbirlik Gıda, soğuk zincir depoları ve frigolu araç filosuyla satış, pazarlama ve dağıtım organizasyonunu marka değerini koruyarak aralıksız çalışıyor. İzmir, Aydın, Manisa, Balıkesir illeri başta olmak üzere 3000'den fazla noktaya kesintisiz hizmet veren Özbirlik Gıda Süt ve Süt Ürünleri, her gün bir adım daha ileriye güvenle. Tire Özbirlik Gıda.